Merhaba arkadaşlar, yeni bir son dörtlü dersinde beraberiz. Bugün dersimize Uluslararası İktisat dersinin ödemeler bilançosu kısmıyla başlayacağız. Öncelikle ödemeler bilançosunun ne olduğunu tanımlamamızda fayda var. Ödemeler bilançosu belli bir dönemde bir ülkenin yerleşikleri ile diğer ülkelerin yerleşikleri arasında gerçekleşen döviz kazandırıcı veya kaybettirici nitelikteki bütün işlemlerin kaydedildiği bilançonun adıdır. Bu bilanço arkadaşlar bizim gündelik hayatta çokça kullandığımız dış ticaret açığını, cari açığı ya da ödemeler dengesi açığını gösteren de bilanço olacak aynı zamanda. Tarife devam etmek gerekirse aynı ülkenin yerleşikleri arasında dövizle yapılan işlemler bilançoya girmez. Yani ben bilançoya girmesi için, ödemeler bilançosuna girmesi için bir işlemin muhakkak yabancı bir ülkeyle yapılan bir işlem olması gerekiyor. Yani ben bugün bakkaldan bir şey aldığım zaman, marketten bir şey aldığım zaman, perakende ya da toptancıdan bir şey aldığım zaman bu ödemeler bilançosuna kaydedilmiyor. Ama ne? Ben Türkiye'de yerleşik bir vatandaş olarak Almanya'da aldığım, Japonya'da aldığım ya da herhangi başka bir yabancı ülkede aldığım herhangi bir mal, hizmet, varlık fark etmez. Bir şekilde dışarıya yabancı para çıkartan ya da dışarıdan yabancı para getiren herhangi bir işlem varsa ben bunu ödemeler dengesine, ödemeler bilançosuna kaydediyorum. Eğer bu kayıt işlemlerinin sonunda ödemeler dengesinde daha çok para çıkmışsa arkadaşlar ödemeler dengesinde açık, ödemeler dengesinden daha çok para girmişse, eski döneme göre daha çok para girmişse ödemeler dengemde fazla vardır diyeceğim. Peki bu ödemeler dengesi hangi hesap gruplarından oluşuyor? Bu hesap grupları arkadaşlar ilki, son toplamda dört tane hesap grubumuz var. Bu hesap gruplarından ilki ve en önemlisi cari işlemler hesabıdır. Ana hesap grupları bir cari işlemler hesabı. Peki bu cari işlemler hesabı nelerden oluşuyor? Genellikle gündelik hayatta çok fazla karşımıza çıkan ülkenin cari açığı bu kadardır, memleketin cari açığı bu kadardır, biz seksen dokuz yılından beri hep cari açık veriyoruz, cari açığımız yapısal oluşmuş durumda gibi lafların kaynağı ha bu işte ödemeler bilançosundaki cari işlemler hesabını oluşturuyor.
Öncelikle ödemeler bilançosu içerisinde en fazla önem verilen hesap olduğunu unutmamamız lazım. Ülkenin ihraç ettiği mal ve ithal ettiği mal artı hizmetler ve transferlerin kaydedildiği hesaptır. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. İhracat eksi ithalat değildir. Bunun içerisinde mal ticareti var. Yani uluslararası ekonomik işlemler içerisinde en büyük yeri tutan bu kalem, reel ekonomideki gelişmelerin en somut göstergesi olan mal ticareti, ülkelerin birbirleri arasında yaptıkları mal ihracatını ve mal ithalatını göstermekte. Mal ithalatı arkadaşlar, ülkelerin ödemeler dengesinde bir açık unsuru oluştururken, mal ihracatı ise ülkelerin ekonomik ödemeler dengelerinde bir fazla unsur oluşturmakta ve mal ticareti bu fazla ve açıkların toplanılmasından oluşmakta. Mal ticaret dengesi eğer açık varsa, mal ticaret dengesinde eğer açık varsa ben bunu arkadaşlar dış ticaret açığı diyorum. Mal ticaret dengesinde fazla da olabilir. Bu öyle bir durumda ise dış ticaret fazlası diyorum. Toplam mal ithalatı ile toplam mal ihracatı arasındaki fark dolayısıyla benim dış ticaret dengemi oluşturuyor. Çokça yapılan hata cari denge ile mal ticaret dengesinin ya da dış ticaret dengesinin birbirine karıştırılmasıdır. Cari denge yani cari işlemler dengesi mal ticaret dengesini ya da dış ticaret dengesini kapsar ancak bundan daha fazlasıdır. Daha fazla olan kısmı ne? Daha fazla olan kısmı arkadaşlar birincisi bir kere hizmet ticareti. Ülkenin hizmet ithalatı ve hizmet ihracatı bu bölümde yer alır. Hizmet deyince ne anlayacağız? Belki elle tutulur bir şey değil ama dış turizm, uluslararası bankacılık, sigortacılık, taşımacılık, eğitim, danışmanlık ve belki biraz daha dikkat etmemiz gereken arkadaşlar inşaat hizmetleri de bu kapsamda ele alınıyor. Aynı şekilde işliyor. Ülkeye eğer para getiriyorsa, döviz getiriyorsa ben bunu hizmet ticareti dengesine, döviz getiren bir işlem hizmetse eğer, ben bunu hizmet ticaret dengesine artı olarak kaydediyorum. Eğer ülkeden döviz çıkartıyorsa eksi olarak kaydediyorum. Örnek vermek gerekirse benim ülkemdeki turistlerin Almanya'ya gidip eğlenmesi ve orada oraya para bırakması benim ödemeler dengemde eksi olarak kaydedilirken Alman turistlerin ya da Rus turistlerin ya da Japon turistlerin İstanbul'a, Antalya'ya, çeşitli yerlere gelip buraya para bırakması hizmet ticaret dengesinde artı olarak kaydedilen işlemlerden bir tanesi. Bunun yanı sıra Cari işlemler dengesinin en çok karıştırılan ve belki de en çok soruya dönüştürülmüş şekli işte cari işlemler hesabının üçüncü kalemi olan dış yatırım gelir ve giderleri. Arkadaşlar, yurt içindeki yabancı sermaye şirketlerinden faaliyet, sermaye şirketlerinin faaliyetlerinden kazanıp yurt dışına transfer ettikleri karlar artı ülkeye yapılan uzun ve kısa vadeli yabancı mali yatırımların geliri olarak dışarıya gönderilen paralar ve dış borçların faizleri bu grupta yer alır. Özetlemek gerekirse, memlekete kar ve faiz amacıyla gelen sermaye hesaplarının kar ve faizleri, yalnızca kar ve faizleri bu hesapta yer alıyor. Birazdan sermaye hesabını anlattıktan sonra bu hesap biraz daha oturacaktır diye tahmin ediyorum. Tam tersi, ülkeden çıkan, ülkeden kar ve faiz elde etmek için çıkan sermayenin kar ve faizi, dikkat edin, sermayeyi yani ana parayı söylemiyorum. Ana parayı ya da sermayeyi ben dış yatırım gelir giderine kaydetmiyorum. Önemli olan o ana paranın elde ettiği kar ve faizi dış yatırım gelir ve giderine kaydedeceğim. Örnek vermek gerekirse buradaki bir X şirketi, <coughs> affedersiniz, buradaki bir X şirketi Almanya'ya gitti. Orada bir fabrika açtı. Almanya'ya gidip açtığı fabrika Almanya'ya götürdüğü sermaye değil. Ama Almanya'da bu fabrikanın elde ettiği karı ben Türkiye'ye getirdiğim zaman bu ödemeler dengesinde dış yatırım geliri olarak, yani artı pozitif bir işlem olarak kaydedilirken, örneğin dışarıdan buraya gelen, atıyorum bir Japon firma buraya gelir bir yatırım yaparsa, diyelim ki bizdeki bir bankaya para yatırırsa, buradan elde ettiği faiz, yatırdığı bu paradan elde ettiği faiz arkadaşlar dış yatırım gelir ve giderine gider olarak kaydediliyor. Evet doğru, benim memleketime bir giriş yapmış ama bu memleketime giriş yaparken benim kara kaşıma kara gözüme yapmamış. Burada bir faiz elde etmek için yapmış. Bu faizi elde ederken, söz konusu bu faizi elde ederken benim memleketimden para çıkışı oluyor mu? Oluyor. Demek ki ben bunu ödemeler dengesine kaydedeceğim. Para çıkışı oluyor ve bu para çıkışı hangi kaynaktan oluyor? Faiz kaynağından oluyor. Dolayısıyla kar ve faiz gelir ve giderleri işte bu dış yatırım gelir giderlerine kaydedilecek. Son olarak tek yanlı transferler ya da bazı kaynaklarda ve bazı sorularda arkadaşlar karşılıksız transferler olarak görürsünüz.
Ülkeye giren, ülkeye girerken de mal, hizmet, varlık karşılığı beklemeyen herhangi bir sebeple giriş yapan paraya arkadaşlar ya da çıkış yapan paraya ben karşılıksız transfer diyeceğim. Bu sebeple giriş yapan paralar, memlekete giren paralar karşılıksız transfer hesabında pozitif, artı olarak kaydedilirken ülkemden karşılıksız transfer olarak çıkan paralar eksi olarak kaydedilmekte. Örneğin memleketin, dünyanın herhangi bir yerindeki doğal afete karşılık Türkiye'de toplanıp yardım kampanyası olarak götürülen paralar herhangi bir mal karşılığı var mı? Yok. Hizmet karşılığı var mı? Yok. Herhangi bir varlık karşılığı var mı? Yok. O zaman arkadaşlar, fakat yine de ülkemden bir para çıkışına neden oldu mu? Oldu. O zaman bu işlem benim, örneğin Somali'ye gönderdiğimiz paralar, bu işlem tek yanlı transferlerde ya da bir diğer adıyla karşılıksız transferlerde eksi olarak kaydediliyor. O zaman şunu söyleyebiliriz. Şu zamana kadar ülkemden para çıkıyorsa ben bunu eksi olarak kaydediyorum. Fakat ülkeme para giriyorsa ben bunu artı olarak kaydediyorum. Cari işlemler hesabı kabaca böyle bir şekil alıyor. Cari işlemler hesabı ödemeler dengesinin, ödemeler bilançosunun ilk hesabıydı. Şimdi ikinci hesap olan sermaye hesabını inceleyebiliriz. Sermaye hesabı ise arkadaşlar ülkeye giren ve çıkan net sermayeyi gösteren hesaptır. Burada net sermaye derken neden bahsediyorum? Karından ve faizden arındırılmış, amortismanı çekilmiş net sermayeyi gösteren hesaptır. Sermaye işlemleri genelde bir ülkede yerleşik kişi ve kuruluşların başka bir ülkede yaptıkları fiziki yatırımlarla sınır ötesine aktardıkları mali fonlardan oluşur. Fiziki yatırım derken oraya gidecek, istihdam yaratacak, istihdam yaratan bir fiziki fabrika kuracak, üretim tesisi kuracak ve benzeri. Mali fonlar derken arkadaşlar gidecek, memlekete, kendi memleketinden çıkacak, dışarıya gidecek, bir bankaya vadesiz vadeli mevduat hesabı açtıracak, hisse senedi alacak. Temel gayesi paradan para kazanmak olacak ve faiz geliri elde edecek. Sermaye neden dışarı çıkar? Sermayenin arkadaşlar tek derdi vardır. Kendi karını maksimize ederek birikimini sağlamak. Kendi karını maksimize etmeye çalışacak. Sermaye kendi ülkesinden daha karlı bulduğu başka bir ülkeyi bulursa evet oraya gidecektir. Biz uluslararası iktisat teorileri boyunca aslında bir miktar buna benzer laflar ettik. Sermayenin çıktığı yerde sermayenin baktığı iki önemli unsur var. Karı ve faizi. Ben bu ülkeye gidiyorum, ne kadar kar elde ederim? Ben bu ülkeye gidiyorum, ne kadar faiz elde ederim gibi iki önemli unsura bakmakta. Bu karı faizi cari işlemler hesabındaki dış yatırım gelir ve giderlerine kaydetmiştik. Doğru. Fakat Sermaye çıktı ve bir ülkeye girdi. İşte bunu ben direkt net sermayeyi, ana parayı, doğrudan ana parayı, karı faizi değil, doğrudan ana parayı ben sermaye hesabına kaydedeceğim. Burada arkadaşlar pratikte iki tip yol var. Uzun süreli sermaye akımları ve kısa süreli sermaye akımları olmak üzere. Uzun süreli sermaye akımlarını bir yılı aşan süreli sermaye akımları diyeceğiz. Kısa süreli sermaye akımları ise bir yıldan daha kısa süren sermaye akımları diyeceğiz. Günümüzde daha çok kısa süreli sermaye akımları, sıcak para denilen, hemen giren çıkan, sürekli hareketlilik arz eden sermaye akımları daha yaygın olmakla beraber ülkelerin yabancı sermaye çekmek isterken elde ettikleri temel gaye uzun süreli sermayeyi çekmek olmuş. Uzun süreli sermaye akımı nedir? Ülkenin vadesi bir yıldan daha uzun olan sınır ötesi sermaye işlemleri bu bölümde yer alır. Sermaye hesabı bir ülkede yerleşik kişi ve kurumların yabancı bir ülkede yaptıkları fiziki yatırımlarla, yani biraz önce söyledik, üretim tesisleri, bina, arazi vesaire, sınır ötesi aktarılan, sınır ötesine aktarılan mali fonlardan oluşur. Evet. Sermaye hesabı kısa ve uzun vadeli sermaye hesabından oluşur. Uzun vadeli sermaye hesabı dolaysız yabancı sermaye yatırımları, doğrudan dolaysız yabancı sermaye yatırımları, portföy yatırımları, portföyün içinde hisse senedi, tahvil, bono vesaire bulunabilir ve resmi sermaye işlemleri hesaplarından oluşur. Bir ülkenin dış dünyaya yapmış olduğu yatırımlar artış gösterdiğinde, dışarıya yapmış olduğum yatırımlar artış gösterdiğinde sermaye bilançosu borç kalanı gösterir. Yani eksi kalanı gösterecektir. Ülkeden dışarıya para çıkıyor çünkü. Evet. Fakat ülkeden paraya dışarı, dışarı para çıkarken bu kadar da üzülmemize gerek yok. Çünkü bu para daha sonra kar ve faiz getireceğinden bir şekilde avantaj da yaratacaktır. Ülkeye yapılan yabancı sermaye arttığında, yani dışarıdan buraya gelen yabancı sermaye arttığında bu sefer ne olacak? Sermaye hesabı arkadaşlar artı pozitif, yani alacak kalanı verecektir. Sermaye, dışarıdan sermaye çekmeye çalışan ülkelerin temel gayesi alacak kalanı vermek. Sermaye hesabında fazla vermek ve ödemeler dengesini pozitif tutturabilmek. Ödemeler dengesi fazlası ya da ödemeler dengesi denkliği vermek. Bunun aksine kısa süreli sermaye akımları bir yıldan daha kısa süren sermaye akımlarını oluşturuyor. Vadesi bir yıla kadar olan uluslararası sermaye akımlarıdır. Uygulamada bu tür sermaye yatırımlarının süresi çoğunlukla otuz, altmış ve doksan gündür. Bir yıldan kısa vadeli hazine bonoları, mevduat sertifikaları, vadeli banka mevduatları bu grupta hesaplaştırılır.
Üçüncü işlemimiz arkadaşlar resmi rezervler hesabı. Eğer, eğer cari işlemler hesabı artı sermaye işlemleri hesabı arkadaşlar negatif ya da pozitif bir sonuç veriyorsa, cari işlemler hesabı artı sermaye hesabı eşittir negatif ya da pozitif bir sonuç veriyorsa burada resmi rezervler arkadaşlar harekete geçer. Resmi rezervler nasıl harekete geçer? Resmi rezervler arkadaşlar ödemeler dengesinin, resmi rezervler derken Merkez Bankası rezervlerinden bahsediyorum. Ödemeler dengesinin eksi ya da artı vermesini istemez. Çünkü bunların piyasada çeşitli sonuçları var. Eksi verirse olumsuz, olumlu sonuçları var. Artı verirse olumsuz, olumlu sonuçları var. Dolayısıyla eksi ya da artı vermesini ben istemiyorum. Dolayısıyla cari işlemler hesabı ve sermaye hesabının toplamının sıfıra denk olmasını arzu ediyorum. Sıfıra denk olması için de arkadaşlar burada ülkenin kendi rezervlerinde tuttuğu resmi rezervleri harekete geçirmesi lazım. Ne yapacak? Piyasada döviz talebinin döviz arzını aşması durumunda kur istikrarının sağlanması için Merkez Bankası piyasaya döviz satacaktır. Böylece resmi rezervler eksilir. Döviz arzının döviz talebini aşması durumunda ise, yani memlekete giren döviz eskisinden daha fazla ise, çok girmişse Merkez Bankası bu düşüşü önlemek için arkadaşlar piyasadan döviz satın alarak resmi rezervlerde artış yaratacaktır. Dolayısıyla, dolayısıyla dikkat edin, ödemeler dengesi fazlası verildiğinde, yani cari işlemler artı sermaye hesabı fazlası verildiğinde döviz arzının döviz talebini aşması durumu ortaya çıkıyor. Döviz arzı döviz talebini aştığı zaman resmi rezervler piyasadan para çekiyor. Resmi rezervler piyasadan para çekiyor. Dolayısıyla buraya dikkat, resmi rezervler hesabındaki artış, buraya dikkat, artış eksi yani borca, azalış ise arkadaşlar artıya yani alacak kısmına kaydedilir. Resmi rezervler hesabı bu yönüyle diğer ana hesap gruplarından ayrılır. Resmi rezervlerdeki artışlar eksi olarak, azalışlar ise artı olarak kaydedildi. Ben şimdi bu üç ana hesap grubunu işledikten sonra bir de arkadaşlar net hata noksan hesabı, istatistiki farklar hesabı Göstereceğim. Dört ana hesap grubu var demiştik. Bunlardan ilki cari işlemler hesabı, ikincisi sermaye hesabı, üçüncüsü resmi rezervler hesabı ve son olarak da net hata noksan hesabını gördük. Net hata noksan nedir? Bu kadar geniş, örneğin Türkiye'de seksen milyon insan yaşadığı varsayılıyor. Bu kadar geniş nüfusu olan ülkenin en ufak işlemini kaydetmek ve bunu hatasız kaydetmek mümkün müdür? Uygulamada bunun mümkün olmadığı varsayılmıştır. Japonya Büyükelçisi'nin oğlunun Japonya'da bakkaldan aldığı sakız dahi ödemeler dengesine kaydedilmesi gerekir. Çünkü neden? Ben aslında Japonya Büyükelçisi'nin oğlu olarak gittim bakkaldan bir sakız alırken kendi ülkemdeki parayı dışarı çıkarmış oldum. Bir sakız parası dahi olsa ben bu tip hataları kaydedemediğim, bir şekilde hesaplayamadığım bu tip hataları net hata noksan hesabında kaydediyorum. Ödemeler bilançosu istatistiklerini denkleştirmek amacıyla kullanılır. Bu yüzden ödemeler bilançosunun otonom ya da çizgi üstü işlemlerin net bakiyesinde denkleştirici ya da çizgi altı işlemlerin ters yönlü bakiyesi birbirine eşit olmalıdır. Uygulamada çoğu zaman cari işlemler ve sermaye hesabının kaydedilmesinde yapılan unutma, gecikme, hata sebebiyle bu eşitlik kendiliğinden sağlanmalıdır. Burada arkadaşlar çeşitli laflar ettik. Otonom işlem dedik, denkleştirici işlem dedik. Bu dört hesap grubu içerisinde otonom işlem nedir, denkleştirici işlem nedir? Otonom işlem kendiliğinden harekete geçen, derdi ödemeler bilançosunu denkleştirmek olmayan, kendiliğinden harekete geçen, hala hazırda var olan işlemler iken denkleştirici işlemler otonom işlemlerin tersine amaç olarak ödemeler bilançosundaki dengesizliği giderme amacı taşıyan işlemlerdir. Dikkat edin, bir tanesi kendiliğinden harekete geçiyor, diğeri o olmazsa olmuyor. Otonom işlemler kendiliğinden harekete geçiyor fakat denkleştirici işlemler otonom işlemlerin hareketleri yüzünden harekete geçiyor. Burada bir miktar ara verelim arkadaşlar. Daha sonra ödemeler dengesinin geri kalan konularına bakarız.